Motosiklete cacat korna bağlama. Şimdi cacat korna bağlamak için iki tane kornamız var. Dadat korna diye geçiyor bunlar. İki tanesi yirmi lira. Kargo bedava zaten. N on birde gitti gidiyor da bulabilirsiniz. Bu da titreyen röle. Röle. Heh. Sanel. Bunu bağlamak için akünün artısından rölenin otuz yazan bölümüne kablo çekiyoruz. Kornadan gelen orijinal kabloları birini seksen beşe, diğerini seksen altıya bağlıyoruz. seksen altı eksi seksen beş artı. Ondan sonra seksen altıdan iki tane eksi kablo çıkartıp kornaların birer tane başına takıyoruz. Rölenin seksen, seksen yedi uçlarını da kornaların diğer uçlarına bağlıyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir ses çıkacak.